Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.
Günlerden 26 Ekim Pazartesi. Ay Balık burcuna geçişle uyandırıyor bizleri. Bugün gökyüzünden bize yansıyan, zihnimizden geçenleri kağıda dökmemiz gereken enerjiler oldu. Neyi nasıl yazdığımızın, yazımızın güzel olup olmamasının bir önemi yok. Kağıda döktüklerimiz bilinçaltı mesajlarını yansıtır ve bunları sesli okumak gerçekleşmesini sağlayabilir. Sağanak yağmurun eşlik edeceği bugün dışarı çıkarken tedbirli davranmamızda fayda var. Toprak ihtiyacı olan su ile doyuma ulaşacak. Gün içinde felaket tellallığı yapan el alem dediğimiz örgüte, komşu kızı Fatma, Sevgi teyzenin oğlu Ahmet'e ve hatta Sevgi teyzeye fazla da itimat etmeyelim. Bir kulağımızdan giren öbür kulağımızdan çıksın. Yeni bir takım başlangıçlara gebe bugün yaptığımız başlangıçlarla ilgili sorgu, sual ve imtihana tutulabiliriz. El alem örgütüne özellikle bu konuyla ilgili malzeme vermeden net bir şekilde meraklarını gidermek yerinde olacaktır. Akşam saatlerinde birlikte olmaktan keyif alacağımız toplulukla birlikte vakit geçirmek bu yeni başladığımız işlerin tanıtımı için yararlı olacaktır. Keyifli akşamlar geçirmenizi dileriz. Hoşça kalın. Takvimlerimiz 27 Ekim Salı gününü gösterirken ayın Balık burcunda seyrine devam ettiği bir güne uyandık. Gece gördüğümüz rüyaların haberci ve öncü rüyalar olma etkisi çok yüksek olduğundan bu melankolik hava uyandığımızda da bizleri etkisi altında bir süre tutacaktır. Melankolik havanın beraberinde bir kandırılmaya müsaitlik enerjisi barındırdığını da göz ardı etmemeliyiz. Özellikle maddi ve ticari konularda aceleci davranmamak ve hızlı karar vermemek, üstüne düşünmek faydamıza olacaktır. Gün içinde finansal tabloları gözden geçirmek de yapılan hataları düzeltmemize yardımcı olacaktır. Bugün zihnimiz matematiksel hesaplamalara çok yatkın. Evde yerini değiştirmek istediğimiz dolabın bile ölçüsünü almadan kolaylıkla göz terazisi ile ölçebilir ve istediğimiz konuma rahatlıkla yerleştirebiliriz. Ayrıca enerjisel olarak hazırlanması gereken mali tabloları win-win prensibine göre çok rahatlıkla hazırlayabileceğimiz bir günde olduğumuzu da hatırlatmak isterim. Farklı eş zamanlılıklar yaşayacağımız akşam saatlerinde bu eş zamanlılıkları takip etmek bize gidişat hakkında ipuçları verecektir. Sevgiyle ve takipte kalmanızı dileriz. Hoşça kalın. Bugün günlerden 28 Ekim Çarşamba. Ayın Balık burcundan Koç burcuna geçiş yapacağı bir güne uyandık. Dünkü finansal çalışmalarımız bize dengede kalmamız gerektiğini ve ekstra harcamaların bütçemizi nasıl sarstığını bir kez daha gözler önüne serdi. Maddi kaynaklarımızla ilgili zorlanan enerjiler bizleri bütçe kısıtlamalarına götürmekte. Ancak bunun yanı sıra Doğa Ana'nın bizlere hediyeleri var. Toprak Ana ihtiyaçtan fazlasını vermek için gönüllü. Ancak bununla ilgili emek harcamamızı istiyor. Bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur. Atasözünün anlamını yaşayarak öğreniyoruz. Bizlerin sorumlu olduğu, çok paye vermediğimiz, İlgi alanımızın dışında olmasından kaynaklı bir süredir ilgilenmediğimiz konular gündemimize gelecek. Özellikle o çok sevmediğimiz ev işi tadilat işlere hem bütçemizden hem zamanımızdan harcayacak. Bu süreçte sorumluluk sahibi olduğumuz konularla ilgilenmek harcadığımız emeklerin karşılığını almamıza yardımcı olacak. Sarf ettiğimiz emekle kazandıklarımız doğru orantılı çalışır. Emeklerinize sağlık olmasını dilerim. Hoşça kalın. Takvimlerimiz 29 Ekim Perşembe gününü gösterirken ayın Koç burcunda seyriyle güne uyandık. Yükselen enerjimizle harekete geçme zamanı. Enerjimizi doğru alana kanalize etmek oluşabilecek dengesizliklerin önüne geçecektir. Özellikle çalıştığımız ortamda patron sayılabilecek kişilerle iyi geçinmeli ve onların vizyonunu benimseyerek onlara konfor alanı yaratmalıyız. Destek olursak destek görürüz. Ufak çaplı yer sarsıntılarının yaşanabileceği bugün serin kanlılığımızı korumak yerinde olacaktır. Akşamüstü saatlerinde çevremizdeki çocuk ve gençlerin bizlere mesajı olan bir gündeyiz. Bu anlamda biraz çevremizi gözlemlemek ve onların taleplerini duymak bizlere gelecekle ilgili bir takım nüanslar kazandıracaktır. Biz yetişkinlerin o veya bu sebeple berraklığını kaybeden zihinlerine ışık olacaklardır. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün söylediği gibi yarının teminatı olan çocuklarımıza yarının gözüyle bakalım ki yarınlarımız aydınlık olsun. Sevgi ve takipte kalmanızı dileriz. Hoşçakalın. Bugün günlerden 30 Ekim Cuma. Ayın Koç burcunda hareketine devam ettiği bir gündeyiz. Zihnimizin derinlikleriyle kavga halinde olacağımız ve dengeye getirmekte zorlandığımız bir gündeyiz. Bu tip gökyüzü kombinasyonlarında geçmişin tartışmaları tekrar gündemimize gelecektir. Farkında olunması gereken nokta zamanın spiral olduğudur. Temcit pilavı gibi önümüze geldiğini düşündüğümüz konular aslında geçmişte yapılan hataları düzeltmek için bize fırsatlar sunar. Geçmişte verdiğimiz cevapları tekrar değerlendirip doğru olduğuna emin olduğumuz şekilde davranmalıyız. Bu dönemde gündeminize düşecek iş seyahatlerini ertelemek oluşabilecek problemlere karşı bizleri koruyacaktır. Yine bir süre önce verdiğimiz sözleri tutmak, unuttuklarımızı hatırlamak, farklı bir enerji alanı yaratmamıza ve geçmişin tortularını temizlememize yardımcı olacaktır. Çevremizde ikili ilişkilerinde problem yaşayan çiftlere destek olmak, barıştırmak, aralarındaki yanlış anlaşılmalara çözümler sunmak yine bugünü rahat geçirmemizi sağlayan enerjilerden. Özellikle yakın aile çevremizin maddi konularının bizim de gündemimize düşeceği ve yardımcı olmamız gereken konuların tedbirini alıp bütçe ayarlamalarını buna göre yapmak kendi cephemizde, çekirdek ailemizde oluşabilecek tartışmaları bertaraf edecektir. Sevgiyle ve takipte kalmanızı dileriz. Hoşça kalın.
31 Ekim Cumartesi. Ayın Boğa burcunda seyredeceği bugün Uranüsyen bir dolunay enerjisini de beraberinde barındırıyor. Özellikle bir süredir kriz yaşadığımız kadın yöneticilerle beklentilerimiz üzerine konuşma yapılmaması gereken enerjiler barındıran bugün bir anda sonlanmaya gidecek iş süreçlerinin içinde kendimizi bulabileceğimiz konusunda bizi uyarıyor. Bu bağlamda kurban edilebileceğimiz süreçlerin içine çekilebiliriz. Hiç kimse yeri doldurulamaz değildir. Bu konuyu bir süre aklımızda bulundurup ona göre davranışlarımızı düzenlememizde fayda var. Kurumlarda esas olan işin kendisidir. Kişilere göre şekil değiştirmez. Trakya bölgesinde Balkan sınırında yaşayan vatandaşlarımızın oluşabilecek yer sarsıntılarına karşı endişe duymamasını ancak bir süre tedbirlerini de almasını tavsiye ederiz. Eski şamanik toplumlardan günümüze kadar gelen bilgilerde ay döngülerinin çiftçilik, toprak ekimi ve ürün alımı ile direkt bağlantısı olması dolayısıyla özellikle halk dilinde bağ bozumu olarak adlandırılan tarımsal faaliyetlerin bilhassa da bağcılık ve şarapçılıkla uğraşan takipçilerimizin ürünsel döngüsünün bir dönem gecikerek bu zamana sarkması tesadüf değildir. Gökyüzü bereketini sunmak için kendi planındaki zamanı kullanmakta. Verim ve bereketin sizlerle olmasını dileriz. Sevgiyle kalın. 2020'nin Kasım ayının ilk gününden merhabalar sevgili astroloji severler. Bugün günlerden 1 Kasım Pazar. Ayın Boğa Burcu Dolunay enerjisinin devam ettiği bir güne uyandık. Hafif boğaz ağrılarından müzdarip olarak uyanacağımız bugüne sabah limonlu bitki çayı ve bal karışımı ile başlamak hem ruhumuza hem de boğazımıza iyi gelecektir. Gün içinde tuzlu su ile gargara yapıyor olmak ilerleyebilecek soğuk algınlığına sebep olan virüs ve bakterilerden korunmamıza yardımcı olacaktır. Aslında çevresel faktörler hariç gökyüzünden bize yansıyan bu kombinasyon rekabette haksızlığa uğrayan tarafın sözcüklerinin boğazına dizilmesinden, uğradığı haksızlığın karşılığını verememesinden kaynaklı bir boğaz ağrısı çektiğimizi gösteriyor. Bugün çevremizde bu enerjilere maruz kalmış kişilere verebileceğimiz en büyük destek, onların haksızlığa uğradıkları konuyla ilgili konuşmaları ve içlerini dökmelerini sağlamak. Ayrıca akşamüstü saatlerinde ikili ilişkilerde çevresine sıklıkla tavsiyelerde bulunan, adeta aşk doktoru gibi çözümler sunan dostlarımızla bir araya gelmek bize iyi gelse de bu seferlik geçmişte bize ikili ilişkiler konusunda çok yardımcı olmuş bu kişilerin sözlerini dinlemenin zararımıza olacağı enerjilerle çevrili olduğumuzu unutmamalıyız. Yine akşam saatlerinde rüzgarlı havanın hakim olabileceği gökyüzü bizleri tedbirli olmamız ve rüzgardan kaynaklı yaralanmalara karşı dikkat etmemiz konusunda uyarıyor. Yarın buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.